06 Zonguldak Giresun Yozgat 33 Siyah Passat Araç çeşmini ışıklarda durduruldu Şimdi e, otoyolda durmadan ihbar ediliyor Otoyolda durmadan ihbar ediliyor Ve sistemde milletvekili aracı olarak çıkmıyor Yani bu benim sorunum bu ama tamam da bizim de sorunumuz. Allah korusun bir saldırı olabilir. Ol, uzaklaş bak içeri çemkiliyorsun çem, ya. Tükürük geliyor içeriye. Uzaklaş. Kim ihbar ediyor benim arabam? Kim ihbar ediyor? Senin adın ne? Bir saniye. Kim ihbar ediyor benim arabamı? Ekipler PTS kayıtları düşmüş. Ekipe tamam, ya böyle terbiyesizlik tamam. terbiyesizlik olur. Ne zaman gelsem bu pislikle millet uğraşıyor. Milletvekili aracı da. olarak çıkmıyor. Bu benim sorunum. Neden? Tamam zaman. ben ne bir ol, saniye. Ben bir resim çekin ben amirime göstereceğim. Sen seni. Bir verir misin? Bir saniye hanımefendi. Bana adını verir misin sen? Hanımefendi bir saniye lütfen. Bir saniye lütfen. Bilgi vereceğim şimdi şu an. Küfür etmeyin, hakaret lütfen. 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 Ben video kaydını alıyorum Kendileri bize hakaret ettiler. Artık terörist muamelesi yapıyorsunuz. Mesela haber merkezi ihbar ettik. Ana tepkiler aldık. Hangi parti mersin kendi? Hangi parti mersin? Hangi parti Ama yani bakın. Sorumak da Evet. <laughs> değil, görüntü. Görüntü. Ne, ne kimliği görmek istiyorsun? Şey Çıkar kimliği sağ abi. Yanaş sağ yanaş, yanaş diye ya. bir tamam, şey yok. Çıkar kimliği abi. Bir saniye. Tamam beni sağa yanaş. Beni tamam. sağa çektin mi? Tamam müdürüm arayacağım. mi? Müdürüm arayacağım. Tamam. Arabaya koştun değil mi? Tamam müdürüm arayacağım. Müdürüm arayacağım. Abi bak sen benden ben de Tamam müdürüm arayacağım. Bu düğün normalatı, bir marika. Tamam. Tamam, seni de ben götürürüm. Bugün çekelim. Bak lan, senin 2 numara yere de lan, olmaz Ben senin şimdi yeni götüreyim abi.